Tabii e, hepimizin bildiği üzere iki bin on altı yılında ilçemizde sokağa çıkma yasağının ilanından sonra bu İran'a giden çift şeritli e, İpek yolumuzun e, bir şeridi güvenlik e, nedenlerden dolayı trafiğe kapatıldı. Yaklaşık yedi yıl oldu. Şu an herhangi bir güvenlik zafiyeti olmamasından dolayı biz Ticaret ve Sanayi Odası'nın girişimleri sonucu ve diğer arkadaşlarımızın da katkıları olmuştur bu konuda. Çeşitli girişimlerimiz sonucu bu trafiğe kapalı olan bir şeridinin önümüzdeki hafta içerisinden aldığımız bilgiler neticesinde sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde kapalı olan şeridimizi trafiğe açacaklar. Bu konuda mutluyuz. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Ya sen gel. Hani, e, hani bend down, bend down. Magic.